Bünyan Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyorum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben loj şeyde yukarı Toki'de. Evet biliyorum.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, hiçbir şikayetimiz yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde oy vermeyi düşünür müsünüz eğer Özkan Bey yeniden aday seçilirse?
So. Düşünürüm.
Peki Sarıoğlan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne gibi mesela?
Yapılan hizmetler ne durumda bölgenizde?
Ya iyi kötü doğal gazımız geldi, yolumuz yapılıyor, bir şeyler yapılıyor yani sağ olsun yapıyor.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Bakacak.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Memnun olmadığınız bir şey?
Ya şu anda yok yani öyle bir şikayetimiz. Ha, şu anda öyle bir şikayetimiz yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Sarıoğlan Belediye Başkanı yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Veririz yani, niye vermeyelim?
Bünyan Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Yapacak. yedi ay kaldı. Herhalde yap- hizmetler yapacak.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Bayramlı Mahallesi, Bünyan Bayramlı Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede size göre en büyük eksiklik nedir?
Efendim?
Bulunduğunuz bölgede en büyük eksiklik nedir? Bir şikayetiniz var mı bölgede?
Temizlikler yapılıyor. Mahalleler güzel temizleniyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Başkan Özkan Bey yeniden seçilirse aday destekler misiniz?
Hizmet. O güne var düşüneceğiz. O, o güne vardığı zaman düşüneceğiz.
Bünyan
Bünyan Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
şu an normal yani çok iyi değil kötü de değil normal.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Bünyan Süksün Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetimiz biraz yollarımız bozuk. Yolları ilgilenirlerse memnun kalır. E, yollar altyapı geldi. Onun biraz da şeyle doğalgazın. Gerçi onu da beklemede eklediler şimdi. Onlar bir an evvel hızlandırılır da yapılırsa memnun kalırız.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum şu an tam şimdi bir şey diyemem.
Kararsız.
Kararsızım.
Teşekkür ederiz. Bünyan Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz?
Bünyan Belediyesi'ni e, iyi ya, iyi kötü.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Süksün Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayet çok.
Örnek verir misiniz? Mesela size göre en büyük şikayetiniz nedir?
Örnek vereyim. Örnek vereyim. Baştan e, yollarımız hep Güllüce mesela aynı Güllüce'de şey e, belediyelik. Bizim orada belediyelik. E, gerçi bu biraz da e, muhtarların e, çalışmasından kaynaklanıyordur da yani. Asfalt dökülmedi. Güllüce'ye asfalt döküldü, bizim oraya asfalt döküldü. Artı ikinci bir şeyimizde, şikayetimizde e, doğalgaz geldi. Geçen sene köyün yarısına doğalgaz verildi.
Size?
Bize verilmedi. Benim evim istasyonun yanında. Ha bak şimdi çıktısını aldım da gidiyorum bak. Kayseri kadar iki sefer bu üçüncü müracaat etmem. Çıktısını aldım gene müracaat ediyorum. Benim doğalgazın yanında benim evim bana gaz vermiyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Vallahi ben de AK Partiliyim de şu anda desteklemeyeceğim.
Teşekkürler. Bünyan Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
İyi.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Hazarşah Mahallesi.
Peki bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı?
Size göre en büyük eksiklik nedir bölgede?
Eksiklikleri bildiriyor, yapıyorlar sağ olsunlar.
Geri dönüş sağlıyorlar mı hemen?
Hemen iş.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Baştan göze destekliyor.
Nasıl buluyorsunuz?
İyi ya.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Cami Kebir'de yukarıda.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Valla oralar şöyle bir düzene girerse iyi olur ya. Hani yıkık dökük e, yerler çok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Biliyor musun? Heh. Desteklerim, ben severim Özkan.
Belediyesini nasıl buluyorsunuz?
Aman ben belediyenin neyle işim olmaz.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Çalışmıyorlar ki kardeşim. Ben burada oturuyorum.
Hangi mahalle?
Sümer Mahallesi.
Peki Sümer Mahallesi'nde bir şikayetiniz var mı bölgede?
Var benim her taraf asfalt oldu. Benim caddem asfalt olmadı. Ta on sene önce yapılan e, doğalgazın şeyiyle duruyor. Tüm kırık, çamur, kanal akıyor, gelip bakmıyorlar.
Peki önüm Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Vermem. Vermem, vermem.
Biliyor musunuz?
Ben kırsalda oturuyorum ya.
Nerede oturuyorsunuz?
Kırsal. Süksün'de oturuyorum.
Bünyan'a bağlı değil mi?
Bünyan'a bağlı.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Bünyana mahallesi. Var.
Neyden şikayetçisiniz en çok?
En çok şu yol yapım, alt yapısından şikayetçiyim. Hı hı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi karşısına çıkan şeyden bağlı ya. Yoksa istemiyorum şu anda.
Şu anlık.
Şu anlık istemiyorum. Karşısına çıkan
Belediyesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum, çok.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İbrahim Bey.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ba bağırırız ya.
Teşekkürler. Belediyesini nasıl buluyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Bilmiyorum vallahi, siz de gördünüz Bünyan.
Siz ne düşünüyorsunuz peki? Siz nasıl buluyorsunuz? Gözlemleriniz var.
Ya azıcık daha toplum içine çıksa başkan, yani vatandaşın biraz hatırını sorsa, isteklerini Sümer Mahallesi'nde.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz? Peki Sümer Mahallesi'nde bir şikayetiniz var mı bölgenizde?
Ya bizim yok, bizim yok değil, sokağımız yapıldı, asfalt tamam güzel ama diyelim Kaski, Kayseri büyükşehir. Geliyor bir patlak, güzel yapılmış olur. E, geri kesiyor, on paralık ediyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya zaten biz ona verdik, desteklerik ama e, dediğim gibi biraz vatandaşın içlenmesi gerekiyor.
Teşekkürler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim akrabam olur. Bir gün daha şuraya ayağını atmadı. Çarşıya çıkmıyor.
Başkan mı? Yani belediye başkanı.
Başkan tabii ilişki yok yani. Çekildi oraya oturuyor.
Çıksa, dolaşsa, gezse, e, sorsa halkın şeyini yok. Benim akrabam. Ha, ilişki yok yani, gelmiyor. Ha.
Peki Bünyan'ın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Ben mi Cami Kebir, büyük mahallem.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı bölgenizde?
Ya ben şikayet diye kendinden şikayetçiyim. Dolaşmıyor, çıkıp.
İletişim mi kurmuyorsunuz?
Sosyal yönü yok. Onu diyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Gel. Ya akraba veririm.
Peki akrabanız olmasaydı, kan bağı olmasaydı oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vermezdim, vermezdim. Çalışmasına vermezdim yani.
Teşekkürler.
Çalışma.
Siz şimdi nasıl buluyorsunuz?
Kardeşim ben Bünyan, Bünyan'da yaşamıyorum ama e, yurt dışında Bünyan'ın gelişmiş olduğunu görmüyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Bu benim görüşüm yani. Bak, Bünyanlıyım evet.
Bünyanlı mısınız ama? Hangi köyünde? Mahallesinde?
Bünyanlı yukarı Cami Kebir.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
De Kırık evlerde oturuyor. Var.
Neyden şikayet?
Çamurdan geçilmiyor. Ben Kırık evler derler. Sümerbank'ın evlerinde oturuyorum. Çamurdan geçilmiyor yani. Yürüyemiyoruz yollarda.
Sağ olun. Bünyan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bünyanlı değilim de ben beş senedir buradayım. Hiçbir halkın içinde bir belediye başkanı gelip de şu çay ocağında, kahvede bir yerde toplumda oturmuş mu?
Siz nerelisiniz?
Ben Sivaslıyım aslen. İstanbul'dan geldim.
Peki Bünyan nasıl buldunuz yani? beş yıldır yaşıyorsunuz ve size göre Bünyan'ın en büyük eksikliği nedir?
Ç- Şu Sümer, Sümer Mahallesi, Sümer Mahallesi Bünyan'a değil, bağlı değil. Sümer Mahallesi, Avşar Mahallesi diyorlar. Artı bunun mukabilinde geçen bundan yirmi beş gün önce, üç hafta önce ot biçtiler. iki üç kere bildirmeme nazareten gelip de temizliğini yapmadılar. Sümer Mahallesi Saygın Sokak'ta. Sağlanmadılar. iki üç kere aramama nezareten. Ayrıca bak orada tuvaleti kaldırdılar. Yaşlılar o tuvalete çıkamıyorlar. Oraya altı üstü bak yüz liralık e, masraf yaptıysa bir liralık da yapıp bir merdiven takmadılar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Özkan Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yok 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 hiçbir kişi. Bundan sonra oy kullanmayı bıraktım.
Memnun da diyelim ben.
Neyden şikayetçisiniz?
Mahalle, bizim mahalle çamur hep.
Siz hangi mahallede oturuyorsunuz?
Sağlık mahallesinde oturuyor.
Peki bulunduğunuz mahallede en büyük eksiklik nedir?
Buyur.
En büyük eksiklik nedir bulunduğunuz mahallede?
Vallahi işte he, ne diyeyim, hep çamur. Ayaklarımız çamur oluyor sabahları. Ben yayan geliyorum sabahlar. Atım yok, arabam yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Bünyan Belediye Başkanı yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Ben veremem. Ben vermem.